Merhabalar, ben Ahmet Gürkan Alan. Daha önce size bahsettiğim gibi Meta Quest iki ve Pico dördün karşılaştırmasını yapacağım. Bu Meta Quest iki. Meta Quest ikinin ön tarafında dört tane grayscale kamera yer alıyor. Bu sanal gerçeklik ortamıyla gerçek ortam arasında geçişimizi sağlıyor. Bu Pico dört şekilde çeviriyorum. Bunda da yine dört tane grayscale kamera ve ön tarafta da renkli bir kamera bulunuyor. Bu kamerayla sanal gerçeklik ortamla gerçek ortam arasında renkli bir geçiş sağlıyor. Çok güzel, çok kaliteli olmuş. Meta Quest iki L E D bir ekrana sahip ve göz başına bin sekiz yüz otuz ikiye bin dokuz yüz yirmi piksel bize görüntü sağlıyor ve bize görüş açısı doksan altı derece. Pico dörtte ise göz başına iki K yani iki bin yüz altmışa iki bin yüz altmış piksel bir görüntü sağlıyor ve görüş açısı olarak da yüz beş derece sunuyor. Pico dört sekiz gigabayt RAM'e sahipken Meta Quest iki altı gigabayt RAM'e sahip. İki gözlükte Snapdragon X R iki işlemciyi kullanıyor. Quest iki beş yüz üç gramken Pico dört beş yüz seksen altı gram. Fakat Meta Quest daha ağır geliyor. Çünkü bütün yük ön tarafta olduğu için dengesiz bir ağırlığa sahip. Pico dört ise daha dengeli bir ağırlığa sahip. Çünkü batarya arkada ve daha hafif hissediliyor. En önemli geliştirme ise lenslerde yapılmış bu pancake lenslere sahip. Meta Quest iki eski tip kalın lenslere sahip. Şimdi şuralardan tutup kaldırdığım zaman tam ortadan kaldırayım. Bakın. Öne doğru bir düşme görüyorsunuz. Bunun sebebi Meta Quest ikide batarya kısmı ön tarafta olduğu için bütün yük ön tarafta, yani yüzünüzde. Bundan dolayı bu çok ağır bir cihaz ama tabii şunu göz önünde bulundurmak lazım. Bu iki yıl önceki bir cihaz. Bu ise daha yeni, çiçeği burnunda Pro ile beraber, Meta Quest Pro ile beraber çıkan bir cihaz. Hissiyata bak zaman kaliteli, tamam, bu daha çok kaliteli ama bu da kalitesiz bir cihaz değil kesinlikle. Kalitesiz bir joystick değil. Burada baktığınız zaman şöyle titreşimleri falan hissediyorum şu anda. Pico dördün titreşimi daha güzel. Daha elime böyle daha çok rahat oturuyor. Daha güzel bir cihaz. Joystick yani ergonomi bakımından. Plastik kalitesi bakımından da Meta Quest güzel. Bunlarda da şuradaki tuşlar var. Meta Quest'teki şu tuşlara dokunmak bile bir etki yaratabiliyor. Yani dokunmatik tuşlar. Bunda ise tuşlarımız dokunmatik değil. Hem dokunmatik hem de presyon, yani üstüne baskı uyguladığınız zaman ekstra bir Hissiyat oluyor, yani dokunma çalışma mantığı oluyor Meta'da. Ama Pico'da aynı şekilde bunun üstüne dokunduğu zaman bir yok. Sadece ancak tetiğe bastığınız zaman bir etki alıyorsunuz. Kalite bakımından, görüntü kalitesi bakımından gerçekten e, Pico dört özellikle P C V R üzerinde, yani bilgisayarda kullanacaksanız bu V R'ı kesinlikle almanız gereken cihaz Pico dört şu anda. Ama yok ben bilgisayara bağlı kalmayacağım, daha çok eğleneceğim, daha çok bir kütüphaneye ihtiyacım var diyorsanız Facebook'un ürünü olan Meta Quest ikiyi alabilirsiniz. Ama dediğim gibi P C V R oynayacaksanız bu, kütüphanesi lazım bana diyecekseniz bu. Rahatlık istiyorsanız bana kütüphane çok önemli değil. Yani birkaç oyunum olsa yeter, ben kendi yüklediğim videoları izleyeyim, rahat olsun diyorsanız şimdilik bu cihaz. Ama bu cihaz tabi ağırlığı yüzünden bundan sonra bu ağır geliyor. Yani ben bu cihazı taktım, bir hafta kullandım. Karşılıklı sürekli testler, denemeler yaptım. Aynı oyunu bunda oynadım. Ardından bunu taktığım zaman sanki yüzüme böyle bir şey oturmuş, böyle bir ağır, böyle akü taşıyormuş gibi bir hissiyat oluşturuyor bende. Daha sonra bunu taktığım zaman daha rahat oluyor. Şu anda bile hemen, hemen taktığım zaman iş bitti. Bunda Meta Quest'i takıyorum. Yüzümü oturtuyorum. Şurayı gerdirip sıkıyorum. Şurayı sıkıyorum ki burnuma daha az baskı yapabilsin. Ama bu da tabii pek mümkün olmuyor. Bir süre sonra yüzümde direkt izleri çıkmaya başlıyor. Hız bakımına gelecek olursak ikisi de aynı işlemciyi kullanmasına rağmen, yani arayüzü ve geliştiricisi Facebook daha eskiye dayandığı için daha güzel, daha hızlı oyunlar açılıyor. Hiç donma kasma yapmıyor. Buna geldiğimiz zaman da aynı oyun Facebook'un ya cihazında Meta Quest ikide on saniyede açılıyorsa Pico'da on iki saniyede falan açıyor. Çok aşırı bir fark yok tabi. Bu da geliştirilebilir şeyler. Evet, Pico dört şu anda cihazı takacağız ve size ilk izlenimlerimi aktarmaya çalışacağım. Cihazı elime aldım. Şu anda renkli kamerayla etrafı çok güzel görebiliyorum. Her şey gayet güzel. Öncelikle söylemem gerekirse gerçekten çok hafif. Hissiyat joystickleri tamam, e, Quest'e göre kalitesi düşük dememe rağmen ama elime güzel oturuyor. Hiçbir problem yok. Evet, şimdi ilk önce bir kendi alanımızı buradan çiziyoruz.
Devam dedim. Şimdi zemini gördü. Şimdi buradan da aynı Meta Quest'te olduğu gibi güvenli alan çiziyoruz. Nedir bu güvenli alan? Yani dışına çıktığın zaman hemen bizi uyarabilecek, işte sağında solunda bir şey var, çarpma dediğimiz bir şey. Şu anda bakın alan ortaya çıktı. Bakın elimi dışarı doğru uzattığım zaman hemen gerçek ekranla karşılaşıyorum. Şimdi V R dünyasına git dediğim zaman artık Pico dördün arayüzündeyiz. Oyunları satın aldığımız kütüphane kısmımız. Sol tarafta kategoriler bulunuyor bu şekilde. Keşfette de cihazı sizin daha iyi kullanabilmeniz, daha iyi tecrübe edinebilmeniz için videolar, oyunlar gibi haberlerin yayınlandığı kısım olmuş oluyor bu keşfet. Buradan istediğiniz oyun veya ücretsiz oyunları yükleyip de oynayabilirsiniz. Veya ücretle satın oyun satın alabilirsiniz. Şurada örnek videolar var. Hiçbir problem yok. Gayet akışı çok güzel. Bu hafiflik benim gerçekten çok hoşuma gitti. Hissiyatlara bakalım. Bakın joystick şu anda, evet, yani hafif dokanmama rağmen bakın şu şu anda tam dokandım, şimdi hafif dokandım. Bu tetikleri her bölgede, yani her levelde bunu algılaması gelecek oyunlarda daha iyi bir bize V R deneyimi sunacaktır. Bir tane V R videosu açacağım. Şu mesela birazcık ileri alayım.
The cosmic eternal flame knows no end.
Şu anda üç boyut, yani V R
Meteorite after meteorite crashes into a sea of magma.
deneyimini güzel almak için, yaşamak için özel bir video oluşturulmuş.
But slowly, the earth firms. The meteorites bring water.
Bu videoda zaten ödül almış bir video.
No life anywhere.
Meta ile kıyasladığım zaman bu görüntü kalitesi birbirine çok yakın. Bunun sadece şu anda hafifliğini hissediyorum. Hafif olması çok güzel. Ses konusunda evet, sesi çok güzel geliyor.
Everything appears dead.
Bunun hoparlör kısmı arkada ve kulağa daha yakın olduğu için böyle daha etkisi çok güzel oluyor.
When you're the first sign of life awakens. It takes
Şimdi burayı kapattım. Video kısmı çok güzel. Şimdi arayüzden çıktım. Burası bizim videoları izleyebileceğimiz bir alan. Şu anda bakın elimde joystick var ama sanki avatarmışım gibi görüyor. İstediğim yere bu şekilde dolaşabiliyorum. Buraya Pico dördün açıkladığı bir durum var. Burada diğer Pico dört kullanıcıları buraya davet edebiliyorsunuz. Aynı ortamda muhabbet edip konuşabiliyorsunuz. Rec Room gibi bir oyun var. Aynı onun gibi. Aynı videoyu izleyebiliyorsunuz. Şu anda bir sahildeyim. İşte gördüğünüz gibi ortam gayet güzel. Ama gerçekten hafif ve net. Bunu söyleyebilirim. Şimdi kütüphaneme geçiyorum.
Bakalım el, el takibini bir kontrol edelim. Eli nasıl takip ediyor? Joystickleri yere koydum Quest ikide olduğu gibi. Evet. Şu anda elimi görüyorsunuz. Bunda şu şekilde sanki televizyona tıklar gibi, bak serçe parmağımı zor algıladı. Tıklar gibi hareket edebiliyorsunuz bu şekilde. El takibi Meta'ya göre daha yavaş. Yani Meta daha çok hızlı tepki veriyor. Bunda elimi sıktığım zaman biraz daha geç algılıyor. Ama bu daha sonra düzeltilebilecek bir şey eminim. Çünkü ya sonuçta Meta Quest iki çıkalı iki yıl olmuş bir cihaz, yani iki yıl önce ve iki yıldır da bunun arayüzü geliştiriliyor. Sensörlerle tepkisi geliştiriliyor. Bir önceki versiyonu mesela bu güncellemeden önce Pico dördü daha hantallı, daha yavaştı. Şimdi gayet güzel bir gelişim var ama şu anda tepkisi yavaş. Bunlar değişecektir, bundan eminim. Şimdi bir oyun kıyaslayalım. Sağ tarafa iki tane vurduğumuz zaman bildiğiniz şu anda renkli. Şu anda çekim ortamını görüyorsunuz, kameralar, ışıklar. Şimdi bir tane oyun kıyaslayalım. Ben bu oyunu çok severim. Şimdi Meta Quest iki ile e, kıyaslayacak olursak şu görseli, birbirine gerçekten çok yakın bir görüntü var. Görüntüsü çok yakın. Sadece mesela şu heykellerin oraya doğru baktığım zaman, heykellerin ucuna baktığım zaman böyle daha net bunda sanki daha keskin bir yapısı var. Bu da onu net gösteriyor. Şu an net algılatıyor. Joysticklerin hassasiyeti çok iyi. Meta'da böyle zaten bir problem yok o konuda. Bir algılama durumu yok yani, gayet joysticklerle elimi çok hızlı ve çok güzel algılıyor. Şimdi bu cihazı ben ortalama bir haftadır kullanıyorum. Bu cihaz da benim e, kafama takılan, yani sevmediğim özellikler, yani kendi kütüphanesinde YouTube V R yok. Daha sonra işte Netflix, Disney Plus bunlar yok. Bunları bu şekilde web aplikasyon diye bir kısa yol oluşturmuşlar. Tarayıcı üzerinden giriyorsunuz. Tarayıcı üzerinden girdiğiniz zaman da bu benim açıkçası şu anda pek hoşuma gitmedi. Yani sanırım YouTube için lisans vermemişler. Ama şu anlık gelecekte gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama bu YouTube V R'ın olmaması, ondan sonra Disney'dir, Netflix gibi böyle sabit, en basit girmemiz gereken uygulamaların olmaması beni biraz daralttı açıkçası. Uygulama konusunda kütüphanede Gerçekten e, Meta Quest'e kıyaslanamayacak şekilde az. Yani e, tabii karşısında bir Facebook firması var. Bu da şu anlık normal. Gelecekte bu kütüphane genişler mi genişlemez mi bu konuda bir bilgim yok. Fakat iki yıldır edindiğim takip, çünkü Pico üç de var, Pico iki de vardı bununla alakalı. Kütüphaneler yavaş yavaş geliştiriyor. Yeni oyunlar da sürekli geliyor ama ben tabii Meta Quest'e yetişebileceğini düşünmüyorum şu anlık. Çünkü çok büyük bir firma. Desteği de arkasında, bunu da hissettiriyor. Kütüphanesinde özellikle hissettiriyor. Ama kullanım, ergonomi, her şey gayet çok güzel. Kütüphanemiz sıkıntı dediğim gibi. Bir de YouTube ya da YouTube'da kütüphane giriyor. İzlenim böyle, sesi gayet güzel. Steam'de de kullandım. P C V R olarak da kullandım. P C V R olarak kullanmak Meta'nın bir tık daha üstünde. Görüntüler daha net oluyor ve ayrıca hafif olduğu için de daha güzel oluyor. İzlenimden bunlar hiç şu anda gayet memnunum. Cihazın pil seviyesi de gayet güzel gidiyor. Başlık şarjı yani oynadığınız oyuna göre değişiyor ama ortalama iki saat falan çok rahat, net, güzel oyunları oynayabiliyorsunuz. Ve iki saat sonra gözlüğü çıkarttığınızda o Meta'daki o burnundaki ağırlık, hantallık bunda yok. Burası bu kadar. Yani böyle. Evet, elimde şimdi Meta Quest iki var. Takıyoruz şimdi. Evet, bu Meta Quest iki arayüz. Böyle çok güzel bir güncelleme yaptılar. Hissiyatlar, bakın bunda mesela joystick'e şu anda B tuşuna basmıyorum. Sadece dokunuyorum bakın. Dok-, tuşların üstü dahi dokunmatik. Bu Pico'da bunlar yok. Daha parmağımı üstüne dokandırıyorum. Sadece şu anda basmıyorum. Bak bastığım zaman hemen tepkimeye giriyor zaten. Her şey gayet güzel, stabil. Şimdi kütüphanemize girelim. Şuradan tekrar şu eski yerime gelelim. Şimdi kütüphaneye girdim. Burası uygulamaları satın alacağımız mağaza. Burada da zaten bunu telefondan da görebiliyorsunuz. Çok büyük, geniş bir alanı var. Yani çok büyük, çok... İçerisinde her şey var. Benim yani en çok sevdiğim zaten burada YouTube V R var. Evet, burası YouTube V R'ın arayüzü. Her taraf karanlık, siyah. Buradan istediğiniz direkt videoları açıp izleyebiliyorsunuz. Ben bir tanesini açayım. Ee, öncelikle şunu belirtmeliyim. Pico dörtten sonra bunu taktığım zaman sanki yüzüme akü koymuşsunuz gibi böyle bir ağırlık var. Ve şuraya doğru, yanaklarıma doğru müthiş bir baskı hissediyorum. Meta Quest bir, daha eski, daha doğrusu eski adıyla Oculus Quest birden sonra bunu taktığım zaman müthiş hafif gelmişti bu cihaz ve çok kaliteli gelmişti. Ama şimdi Pico dörtten sonra bunu taktığım zaman bu gerçekten ön tarafıma, şu şakak kemiklerinin olduğu yere gerçekten baskı yapıyor yani. Pico dördün konforuna alıştıktan sonra tabi buna geçtiği zaman bunu hissedebiliyorsunuz. Şimdi bir el takibine bakalım. Gerçekten anlık, yani böyle parmağımı hareket ettirdiğim anda buradaki hareketi çok rahat görebiliyorum. Bu rahatlığı gerçekten bunda yaşayabiliyorum bakın.
Bu arayüzü gerçekten çok geliştirmişler. Tabi daha önceki bölümde anlattığım gibi bunlar Pico dört daha yeni çıktığı için geliştirebilecek şeyler ama bunu sonuçta Facebook bu işi yapmış. Evet, bir tane oyunu gene test ediyoruz burada. Aynı oyunu test edeceğim ben. Evet, oyunum açılıyor. Az önce Pico dörtteki test etmiş oyunun aynısı. Ses konusunda aynı hissiyatı Meta Quest'te de alıyorum. Pico dörtte şu heykelin olduğu kısma baktığım zaman daha net bir şey görebiliyordum. Burada biraz daha bulanık. Yazılar biraz daha keskinliğini kaybetmiş. Flu bir şekilde. Ama her zaman oynarken her zaman şurada şu anda bir baskıyı sürekli hissediyorum abi. Yani rahatsızlık, elimi sürekli böyle buraya götürüp sanki böyle bir sıkıştırıp böyle şuradan bir sıkıştırasım var gibi hissediyorum. Konforsuz tabii. Pico dörde göre konforsuz. Tekrar girdim şöyle. Bu cihazı da rahat iki saat, iki buçuk saat bir oyun oynayabiliyoruz. Yani arayüzümüze geldik. Şöyle bunda da aynı keşfet kısmı var. Aynı Pico dörtte olduğu gibi. Tabi bunun keşfet kısmı daha daha büyük yani. Sonuçta Facebook'un kütüphanesi. Birçok ücretsiz uygulama var. Ücretli uygulamalar var. Birçok animasyon kısmı. Yani burada kesinlikle sıkılmazsınız yani. Özellikle Big Screen diye bir uygulaması var. Ücretsiz. Ben onu da çok beğeniyorum. Sinemada, sinema salonunda diğer insanlarla beraber aynı anda filmleri izleyip konuşabilir, yorum yapabiliyorsunuz. İşte hep bunlar da ücretsiz bir şekilde size sunuluyor. Şu anda incelemem bununla alakalı bu kadar. Ve şu anda şuradaki yüzümdeki bıraktığı izi zaten rahat görebiliyorsunuzdur. Kesin bir kırmızılık olmuş. Çünkü şuraya yüzüme doğru çok sert bir şekilde oturuyor yani. Eminim bu da Quest üçte bu giderilecektir. Daha hafif bir cihaz çıkacaktır. Bekliyoruz. Bu şekilde inceledim. Umarım bir hata yapmamışımdır. Hata yaptıysam da affedin. Şimdiden teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki bir sonraki videomuzda görüşürüz.